Doğruyu söylemek gerekirse tebrik ederim beyefendi. Evet, çok güzel bakmışsınız. Eşyalarınız falan hepsi mükemmel.
Ee, biz titiz insanlarız. Özel eşyalarımızı alıp diğer eşyaları sizlere bırakıyoruz. Ve Nurali'yi de götüreceğim yalnız.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun.
Teşekkür ederim beyefendi. Teşekkür ederim.
Ne oluyor ya?
Kızım ne yapıyorsun sen?
Bediş, çekil kızım. Ayıp yapma. Oh.
Bediş yapma kızım.
Dur bir dakika.
Kusura bakmayın nereden çıktı böyle? Hayatımda böyle bir şeye maruz kalmadım.
Bediş lütfen yapma. Ah, ah, dur ya.
Bediş.
Bir dakika. Bir dakika.
Bediş gel, gel bakayım buraya.
Ya alın şunu elimden. Dur Ali kurtar beni. Kurtar. Of.
Yapar dedem bunu bize. Allah kanı bela.
Sakin.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Hadi kızım gel.
Sakin.
Hadi evimize gidelim.
Ben girmem artık o eve.
Tamam, tamam.
Öldüreceğim bu heriflerin hepsini.
Ay dur, dur, dur.
Aa,
Bir şey oluyor, gel.
Suratımda ne haldedir şimdi?
Bir şey yok hayatım. Çok güzelsin.
Paramızla rezil oluyoruz kızım.
Ne oldu Canan teyze?
Evimiz satıldı Oktay.
Eviniz mi satıldı?
Babamı biliyorsunuz. Kafasına bir şey koydu mu?
Ama bu ev hepinizin.
Tamam. Hadi hanım biz eve gidelim toparlanalım. Hadi eyvallah Oktay.
İyi günler.
Görüşürüz.
Benim evimi sattı alçak domuz.
Üzülme.
Sabredemedi gelin olup gidene kadar.
Bediş. Bediş. Hadi bize gidelim.
Yıktılar.
Neyi yıktılar?
Evi.
Kim yıktı?
Alçak dedem yıktı.
Bedişçim canım. Hadi yürüyelim biraz açılalım. Oktay gir koluna.
Yahu bize sormadan nasıl satarsın evi? Deli misin sen kardeşim? Tamam, işi bıraktım. Ne yani? Ömrü billah işsiz dolaşacak değilim ya. Bir de kurtarıcı ayaklarına yatmıyor mu? Nereye koyacağım bunu?
Oraya koy onu. Ay, ne söyleniyorsun sen?
Söylenmiyorum. Söylenmiyorum. Karşılıklı konuşuyor sanıyorum.
Aa, benimle konuşuyorsan arada sırada bir yüzüme bak. Bakalım dinliyor muyum? Bakalım benim de bir diyeceğim var mı? Bakalım senin dırdırından sıkıldım da zor mu sabrediyorum?
Kusura bakma karıcığım. Çok daraldım karıcığım. Herhalde çeneme vurdu.
İlk fırsatta bir toplantı yapıyoruz.
Tamam. Tamam. Çağır o sevgili babamı, hemen yapıyoruz.
Kimseyi çağırmama gerek yok. Toplantıyı ikimiz yapacağız. Ama şimdi değil. Şu daralmalar falan bir geçsin, ondan sonra.
Tamam. Ondan sonra pekala.
Kalk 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 kalk. Çek bakalım şu koltuğu biraz daha öne.
Çekeyim karıcığım. Tamam mı?
Harika. Paranın idaresini bana veriyorsunuz.
Para benim ama.
Para senin değil baba, hepimizin.
Hmm, doğru doğru tabii. <laughs>
Evin reisi ben olduğuma göre paranın idaresinde benim üstlenmem gerekiyor. Gibime geliyor.
Kim demiş evin reisi sensin diye?
Ha, bu da mı tartışılacak yani?
Neden tartışılmasın?
<laughs>
Ben de bu evin reislerinden biriyim mesela.
On tane reis olmaz. Bir tane olur. O da en akıllı kimse, en becerikli kimse o olur.
Demek ki dönüp dolaşıp gene bana getirdiniz reisi. Sağ ol karıcığım.
Senin ne kadar akıllı olduğunu gördük Orhan Bey. Az daha bizi aç bırakıyordun.
Söyle söyle.
Ha, körükte körükte. Burada erkeklik beş paraya gidiyor, haberin yok.
Kabul etmeyebilirsiniz. O zaman da hiçbir şeye karışmam.
Ne demek hiçbir şeye karışmam?
Ne demek hiçbir şeye karışmam?
Hiçbir şeye karışmam demek, hiçbir şeye karışmam demektir. Yani bana akıl sorarsanız, benden yardım isterseniz havanızı alırsınız.
<laughs> Ama çuvallarız o zaman.
Çuvallarsınız ya. Onun için evin reisi palavralarını bir yana bırakıp hesabı bana devredecek ve hiçbir şeye karışmayacaksınız.
Bize harçlık mı vereceksin yani?
Evet. İhtiyacınızı biliyorum. Ona göre haftalıklarınızı alırsınız.
Enflasyon ne olacak enflasyon?
<laughs> Harçlıkları dövizle alırız baba.
Bu konuda da tartışma istemiyorum. Ben ne verirsem razı olacaksınız.
İnsafına güveneceğiz yani.
Evet.
E, bize araba alacaksın değil mi?
Para kazanacağınıza beni inandırırsanız alırım.
Ne diyorsun baba?
Bana ne soruyorsun be? Ben mi çalışacağım bu yaştan sonra?
Bak Canancığım.
Heh.
Araba almak bankaya para koymaktan farksız. Daraldığın zaman satarsın anasını satayım.
Zaten satmaya alıştık.
Duyar mısın? Arada parazit sesler var.
Motor arızalı mı?
Motor biraz elden çıkmış.
Aa, motor elden çıkmış diyor.
Doğrudur. Babam bu işleri iyi bilir. Yetti mi usta?
Yetti yetti.
Komisyonunu alacaksın ustacığım.
Ee, ne vereceksin bakalım?
üç yüz okutursak yirmi milyon senin.
Az. elli milyon isterim.
Tamam. Okut dört yüz milyona, al elli milyonu. Hı?
Anlaştık. Sen işi bana bırak oğlum.
Tamam.
İt oğlu it. Canan, Orhan, hadi gidiyoruz. Hadi yürü yürü yürü.
Usta.
Ya hadi yürü hadi yürü.
İyi günler.
Baba.
Hadi yürü. Aa.
Bir hoşça kal dedirtmedi adama baba.
İyi yaptım. O da beklemiyordu zaten.
Ne söyledi adama kim bilir.
Çok kızmış baksana.
Araba külüstür kardeşim. Beş para etmez dedim. Hepsi bu kadar. Araba araba değil ceset.
Takıldı bu böyle ya.
Bir de dört yüz milyona satmak istiyor. Köfte hor.
Bediş, kalk kızım.
Hmm.
Hayır kızım, uyumuyorsun, uyanıksın ve hemen kalkıyorsun.
Ya neden anne ya? Aa, uykumu alamadım belki.
Bundan sonra daha erken yatarsın.
Ya erken yattım. Şuralarda bir yerlerde bir musluk damlıyor, uyutmadı beni.
Söylerim babana, hemen halleder. Şimdi hemen kalk bakalım.
Ya neden kalkıyorum anne sabahın köründe?
Çünkü öğrencisin ve okula gideceksin.
Aa, yapma ya. Amma kötü haber ha.
Ne yapayım? Bana da hep böyle kötü haberler vermek düşüyor.
Uyandım anne, tamam merak etme.
Yatağını toplayana kadar hiçbir yere gitmiyorum.
Anne ben daha kendimi toparlayamadım. Yatağı nasıl toplayabilirim ki ya?
Gel bakayım.
Aa anne yapma.
Gel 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 gel.
Anne <laughs> yapma anne lütfen ya.
İyice ayıl bakalım şöyle.
Lütfen yapma anne ya. <laughs> Tamam anne uyandım.
Emin misin?
O acayip eminim.
Yatağını topla kızım. Vallahi utanıyorum odana girmeye.
E girme o zaman.
Gidiyor musun?
Anne para.
Ne?
Hiç param yok.
Aldın kızım haftalığını.
Çok önemli şeyler aldım annesi.
Aa, para konusunda katı olacağımı ilan ettim sanıyorum.
Ettin de. İlan bana biraz geç ulaştı.
Hadi bekliyorlar kızım.
Beni beş kuruşsuz göndermeyi nasıl gönlün el veriyor?
Böyle böyle aldığın haftalıklarla idare etmeyi öğreneceksin.
Sen ciddisin.
Çok ciddiyim hem de.
Hayretim şaştı vallahi. Bir anne kendi öz evladına karşı bu kadar acımasız olabilir mi ya?
Olmak zorunda. Hadi arkadaşlarım bekliyor canım. Hadi.